Evet arkadaşlar merhaba. Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum ve
Tuana ve 15 abonesiyle konuş.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
15 tanıdık.
15.
Bir dakika
Prim yakın arkadaşlar listesi.
Artı bir çorap isteyen adam.
Bir dakika. Ben Enes Batur gibi sonradan yükseleceğim.
Kapat.
Evet arkadaşlar bir kesin şu
Hayır, o farklı olsun.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Dakikada Nove'deyiz ve mekana geldik. İngiltere'den geldikten sonra artık çok şükür buraya gelebildim. Çok özlemişim. Yanımda Ege var. Karşıda da Öykü ve Ada var.
Göstermeseydin kral yani.
Öyle şu an oturuyoruz.
Yalnız Tuana'nın <laughs> yüz bak şöyle bak.
Sonra yemek yemeye geçeceğiz. Bitirmeyi unuttum.
Teşekkürler. Tamam. Çok hızlı aldım. Direkt gittim baktım aldım.
Direkt
Ama ben öyle alışveriş yapıyorum.
Arkadaşlar Öykü şu an kukladan bir şeyler takı bakıyoruz. Vlogu devam ettirmeyi unutuyorum.
Ben takı bakmayı çok seviyorum bu arada.
Benden hiç olmaz gibi. Hani ben şu an şey iniyoruz.
Selam tatlım.
Sahile. Caddebostan sahile iniyoruz.
Şimdi Tuana'ya şey yaptım, boş verdim ve kendi vlogumu şey yapıyorum. Tuana geri geldi arkadaşlar. Neyse burayı kesersin olmadan.
Ama ters çevrilince ters çevrilmiş oluyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Biz arada Tuana'yla biraz kavga ediyoruz da. Mesela dün akşam sana çok sinirlendim ama sen farkında değilsin bence. Evet biliyorum, dün akşam sana gerildim.
Ha evet, 4.30.
Evet. Ve bu arada inadına 4.30'da gelecektim ama gelmedim çünkü iyi bir insan.
Çünkü iyi bir insan. Onu da beklemeyecektik zaten. Arkadaşlar sağlara geldik.
Hayır, vs atmayalım.
Arkadaşlar ben burada durmak istemiyorum ama Tuana burada.
Hayır vallahi vs at.
Ben de durmak istemiyorum ama oturduk şu an ve yoruldum. Milleti izliyoruz biz de yani. Tanıdık gördük biraz birkaç tane.
Şeye gidelim.
Kahve.
Dostum telefonunu uzak tutar mısın?
Arkadaşlar Crop'tayız. Şimdi kalkacağız. Watsons'tan ve Gratis'ten bir şeyler alacağım. Saç köpüğü de. Ege Barış vloguma
Evet arkadaşlar, nasılsınız ya? Bugün azıcık dertleşelim istiyorum ben çünkü çok dertliyim. Evet.
Ne derdim var Allah
Nasılsınız? Benim çok derdim var, tamam mı? Arkadaşlar. Güzel kızlar, sarışınlar lütfen diyem.
Ya.
<laughs> Ege Al dostum.
Evet arkadaşlar.
Ben derdimi anlattım orada.
Sosyal film bitti gerçekten. Hiç enerjim yok.
Benim bitmedi. Bugün çok enerjiyim. Bugün çok enerjiyim değil mi?
Bugün çok enerjiksin.
Ben bugün çok enerjikim değil mi?
Özgür mesajı anında gördüm ya. Benim de sosyal pilim bitti ya.
Öyle. Bye.
Biraz da benle beraber olun dedim. Şimdi arkadaşlar biz Tuana'yla takımları falan ayırdık. Biraz sevmiyorum Tuana'yı çünkü.
Ama olsun. Şimdi hesap ödeyeceğiz. O yüzden kapatıyorum. Köpek havlıyor. Beni duyamıyorsanız hesap ödeyeceğiz arkadaşlar.
Öyle mi oluyor?
Mesela ünlü olsam bayağı mutlu olurum ama Tuana sayesinde.
Okey.
Hayır, direkt üçe bölelim.
Ege kardeşimle konuşuyor. Ege kardeşimle konuşuyor.
Ne dostum ne? Öykü'nün kardeşi, ya kardeşim benim niye sadece buramı çekiyorsun dostum ya? Öykü'nün kardeşi Özgür mükemmel bir insan. İleride kesinlikle ünlü olacak. Ve Öykü'den daha başarılı olacak.
Bir şey diyeyim mi? Benim tüm arkadaşlarım, Özgür'le tanışan tüm arkadaşlarım diyor ki Özgür çok yakışıklı olacak diyorlar.
Özgür çok yakışıklı zaten.
Evet. Çünkü bence Özgür bak basketbolcu, kumral ve kıvırcık.
Bence de öyle.
Tüm kriterlere uygun.
Bay bay. Bayağı korkuduk.
Korktu.
Şimdi ikinci maçalarımızı alıyoruz. Bu sefer Poco'dan alacağız.
Ama Poco'nunkiyle oradaki ayrı çünkü bu Prot'taki çok maça tadı gelmedi bana. Ya o hazzı vermedi, anladın mı?
Aynen. Poco'da, maça dedik mi Poco'dur ve şimdi gidiyoruz alacağız, sonra mal mal dolanacağız.
Kim Melike?
Videoya devam etmeyi unuttuk. Burada da eve dönüyorum.